Leodex plus 25 mg film tabletler şekilde bulunmaktadır. Bu ilacın ruhsat sahibi ve üretimi Bilim İlaç Sanayi A.Ş'dir. Bu film tablettin üretim yeri ise Gebze. Beyaz mor bir kutusu vardır ve her kutuda 20 tablet bulunmaktadır. Normal reçeteli bir ilaçtır ve eczanelerde satılmaktadır. Şimdi de bu tablet hakkında diğer detaylara göz atalım. Ağrı kesici, kas gevşetici, ateş düşürücü, iltihap giderici ve ağrılı kas spazmlarını gideren sarı renkli yuvarlak tablettir. Steroid olmayan iltihap giderici ilaçlar, nonsteroid antiinflamatuvar ilaçlar NSAİ grubu içerisinde bulunmaktadır. Bu haplar yuvarlak, sarı renkli, iki tarafı düz özelliklere sahiptir. Güçlü bir ağrı kesicidir, sadece ağız yoluyla alınır, başka kullanım şekli de yoktur. Yani özetle ağrı kesici özellikle haptır Leodex Plus. Güçlü bir ağrı kesici özelliği olduğu için de kaslardaki ağrıları hızlıca giderir. Hangi hastalıklarda bu hapı kullanabilirsiniz, buna bakalım. Kullanım alanlarını aşağıda tek tek açıkladık, bunların dışında kullanmamanızı tavsiye ederiz. Ağrılı kas kasılmalarının semptomik tedavisinde kullanılır, osteoartrit, kireçlenme, iyi edilmesinde kullanılır, eklem dışı romatizma tedavisinde kullanılır, ameliyat sonucundan ortaya çıkan ağrıların ortadan kaldırılmasında kullanılır. Vücutta yükselen ateşi düşürür, vücutta oluşan iltihabı kurutur, vertebral kolonun ağrıları sendromlarını iyi etmek için kullanılır, kasları gevşetir, kas gevşetici özelliği vardır, sırt, kalça, bel, boyun, omuz ağrılarının giderilmesinde kullanılır, akut ve kronik sırt ağrılarını ortadan kaldırmak için kullanılır, kaza ya da spor yaralanmaları sonucu ortaya çıkan burkulma, ezilme, incinme gibi durumların ağrılarını ve şişliklerini ortadan kaldırmak için kullanılır, bursit, tendinit gibi yumuşak doku romatizması sonucu ortaya çıkan şişlik ve ağrıları gidermek için kullanılır. Hafif yan etkiler, ağızda kuruluk, şişlik, midede bulantı ya da kusma görülmesi, terlemenin olması, ciltte hassasiyet oluşumu, idrara daha fazla gitme, hafif bulanık görme durumu, iştahsızlık, anoreksi, ciltte kaşıntılı döküntü görülmesi, keyifsiz ruh hali, yenilenleri sindirmede zorluk, uykuda düzensizlik, duyularda anormallik, sivilce oluşumu.
Karında ağrı oluşumu, kabızlık, su tutulumu ciddi yan etkiler, yüksek kan basıncı, düşük kan basıncı, sersemlik görülmesi, deri döküntülerin olması. Böbrek sorunları durumu, kalp atışının hızlanması, nefes alışverişinin yavaşlaması, prostat sorunların görülmesi, vertigo, başta dönem, gastrit oluşumu, mide mukozasının oluşumu, nefes darlığı, taşkınlık hali, karaciğer hücre hasarı, iltihabı, hepatit, gırtlakta şişme, larynx ödemi, yorgunluk, pankreasta iltihaplanma, kan pulcuklarının azalması. Trombositopeni, akyuvar hücre sayısının düşmesi, nötropeni, idrar renginin koyulaşması, çok ciddi yan etkiler, havale, nöbet, kan kusma, bayılma. Baygınlık, vazovagal senkop, hava yollarının daralmasıyla nefessiz kalma, bronkospazm, çarpıntı, ani şekilde aşırı duyarlılık durumu, yüzde veya boğazda, dudakta şişme, angioneurotik ödem, açık yaralar, Stevens-Johnson sendromu, cilt, ağız, göz ve genital bölgelerde şişlik, kaşıntı.